Beni arıyor musun? Seni bekletmek istemedim.
Ömer, Igor yok. Kalkman lazım, çabuk.
İstanbul'a geldim.
Igor bu işin üstesinden gelebilecek bir adamdı. Ama yaptığı işlerin hiçbirisinde başarı gösteremedi.
Size en başta söylemiştim.
Igor burada, benim yanımda cezasını çekecek. Sana güveniyorum dört.
Merak etmeyin. İstanbul artık benim.
Ne oldu sana, sinirli gibisin.
Çok çabaladım ama Berk elimden kaçtı.
Yaralı bir adamı nasıl elinden kaçırmayı başardın?
Hadi ben bu adamı kaçırdım. Yaralı bir şekilde. Peki ya sen nasıl istihbaratın elinden kaçtın bu kadar kolay?
Igor'a anlattım. Sana da anlatayım mı?
Yok canım, anlatma. Igor nerede?
Igor yurt dışına gitti.
Sana hiç güvenmiyorum.
Hislerimiz karşılıklı, Bay Ejder. Birisiyle toplantım var.
Omuzun nasıl oldu?
Çelik yelek olmasaydı hayatta kalamayabilirdim ama şu an iyiyim. Sen gerçekten benim için dayak mı yedin lan?
Yok oğlum saçmalama, sen bir de karşı tarafı gör.
Aynen var ya, sen bir de karşı tarafı gör. Bir tane bile çizik yok.
Senin için çok basit Mehmet.
Ben bir şey mi kaçırdım?
Sen kaçırıldın, sen dingil. Ne kaçırması?
Başkan arıyor.
Efendim başkanım.
Berk yanınızda mı?
Buyurun başkanım.
Geçmiş olsun, biraz daha iyi misin?
İyiyim başkanım, sağ olun.
Arkadaşlar, dört adında bir ajan İstanbul'a iniş yaptı. Hepsinden daha tehlikeli.
Dört mü? Igor yetmediği gibi bir de dört çıktı başımıza.
Dört Igor'dan daha akıllı, daha zeki ve çok cani.
O zaman bu adamın nerede olduğunu bulup alıyoruz başkanım.
Hayır arkadaşlar, bir süre daha almayacağız. En azından İstanbul'a neden geldiğini öğrenene kadar. Bugün birisiyle toplantı yapacak. O toplantıda neler konuşulduğunu öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Başkanım, yanlış anlamayın da gelen bilgiler hep doğru çıkıyor. İçeride bir istihbaratçımız mı var?
Merak etme Mehmet. Bugün sizinle tanışmaya gelecek.
Tamamdır başkanım.
Hızlı bir şekilde hazırlıklara başlayın. Ne konuştuklarını öğrenmemiz gerekiyor.
Tamam o zaman başkanım. Ben önceden toplantının yapılacağı yere gidip bir keşif yapayım isterseniz. Ne yapıyorsun?
Sen nereye gidiyorsun? Sen gidemezsin.
Neden?
Oğlum daha sen yaralısın. Dinlenmedin. Dinlen. Sahada zaten istihbarat ajanımız var. Yavuz'u gönderdi başkan. Sen dinlen bugün.
İyi de ben yaralıyım, yaralıyım diye şimdi çıkmazsam sahaya. Ne zaman çıkacağım sahaya ben?
Tamam, çıkarsın. Ama bugün dinlen. İstihbarat ajanımız var zaten sahada.
Tamam, nasıl istersen öyle olsun.
Bilerek kalabalık bir ortam seçmişler.
Etrafta dikkatini çeken bir şey var mı?
Şu anda yok.
Sıkıntı var mıymış?
Şu an her şey yolunda. Ömer, ne kadar süredir istihbarattasın?
On yılı geçmiştir.
Ee, hayatında birileri var mı?
Vardı.
Vardı. Sonra ne oldu?
Nişanlandık.
Sonra?
Çok güzel bir yerde yer ayarladım. Onu çağırdım. Evlilik teklifi edecektim. Ama gelemedi.
Neden?
Mehmet, bir araba geldi buraya.
Ömer, buluşmaya geldiler.
Tamam, ben çıkıyorum hemen.
Araba geldi mi?
Arabada sadece dört var. Buluşacağı kişi daha gelmedi.
Dinleme cihazlarını konumlandırdın mı etrafa?
Evet, bütün banklara yerleştirdim.
Güzel. Terzi değil mi o?
Bilmiyorum.
Mehmet. Dördün buluşacağı kişi terziymiş.
Demek ki bu kadar önemli konuşacakları şeyler.
Mehmet, bunlar hala araçtan inmedi.
Nasıl ya? Bu bizim için büyük bir sıkıntı. Her şeyi alan içinde yapmıştık.
Dikkat çekmemek için önlem almışlar. Alternatif geliştirmeliyiz.
Yavuz, harekete geçiyoruz.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli Terzi.
Bayağıdır yoktu.
İstanbul'a yeni geldim. Artık buradayım. Açıkçası işte gitmeye niyetim yok.
Hadi çıkmıyor muyuz? Burada mı konuşacağız?
Evet, arabada konuşacağız. Bir sorun mu var?
Hayır, sorun yok da neden arabada konuşuyoruz?
İşte siz hep bu yüzden kaybediyorsunuz. Ama artık korkmayın. Ben varım.
Gelmen neyi değiştirir? Örgütü umursadığınız mı var? Sadece kenardan izliyorsunuz.
Beni bilirsin, basit düşünmem. Her zaman daha uzun vadeli planlar yaparım.
İstihbarat her yerde peşimizde. Hiçbir yerde rahat değiliz.
Hepimiz ortak hedefler için buradayız. Bizimle çalışmanın ne kadar kazançlı olduğunu biliyorsun, Terzi.
Kanka bir fotoğrafımı çeksene benim. Dinleyici aktif.
Henüz frekans alanına giremediniz. Biraz daha yakınlaşmanız lazım.
Kanka biraz da şuradan çeksene.
Evet, ses gelmeye başladı. Bu şekilde yeterli.
Bu saatten sonra bizimle daha çok işbirliği içinde olacaksın. Yanlış anlamıyorsun değil mi?
Kanka bir bakayım fotoğraflara.
Güzel.
Ne konuşuyorlar?
Terziyi ikna etmeye çalışıyorlar.
Neye?
Henüz bilmiyorum.
Tekrar harekete geçebilmek, e tabi hayatta kalabilmeniz için. Bize, yani bana ihtiyacınız var.
Sıradaki hamle ne?
Merak etme, tüm aşamaları planlandı.
Şurada oturan adam sürekli bize doğru bakıp duruyor.
Kontrol takip unsuru olması çok muhtemel.
Alanda birileri daha var. Kim olduklarını teyit etmemiz gerekiyor.
Kanka ben iki dakika telefonla konuşup geliyorum. Ağırlık yapmasın, al sen. Alanda kontrol takip şüphesi var.
Üç kişiler. Tek ekip. Koordineli şekilde çalışıyorlar.
İstihbarat mı?
Büyük ihtimalle.
Hangi ülkenin istihbaratı?
Rus istihbaratına benziyor.
Adamlarını koruyorlar belli ki.
Yavuz sana doğru geliyor. Çık oradan hemen, deşifre olacaksın.
Dinleme kesildi arkadaşlar.
Operasyonu riske atmadan başka bir şekilde dinlememiz lazım.
Başkanım, Rus istihbaratıyla karşı karşıyayız.
Arkadaşlar bu büyük bir sorun.
Ne işleri var ki burada?
Belli ki bu görüşme onların bilgisi dahilinde oluyor.
Dört ve terziyi dinleyemiyoruz. Rus istihbaratıyla karşı karşıyayız.
O yüzden çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar.
Operasyon iptal mi başkanım?
Hayır arkadaşlar, sadece yöntem değiştireceğiz.
Aklıma fikir geldi.
Ney?
Terzi arabada. Terzinin telefonuna bağlanıp bütün konuşmaları dinleyebiliriz.
Mantıklı.
Hızlı ol Mehmet.
Bağlandım bile başkanım.
Bu kadar çabuk beklemiyordum.
Benim için çok basitti başkanım. Bir dakika. Bağlantım kesildi.
Nasıl?
Bu geri zekalının interneti kapalı. Mobil veri üzerinden bağlantıyı gerçekleştiremiyorum.
Ne yapacağız?
İnterneti açık olmadan bağlanmam imkansız.
Ne yapalım Mehmet? Gidip adamın internetini mi açalım?
Evet, internetini açacağız. Terzinin telefonuna bağlandım. Artık bütün kontrol bende. Şimdi internetini açacağım. Parolayı soruyor ve parolayı bulmamız lazım.
Mehmet elini çabuk tut, toplantı bitecek birazdan. Dene artık bir şeyler Mehmet, dene.
Sürekli deneyemem. Üç hakkımız var ve birini kullandım.
Geriye kaldı iki hakkımız.
Mehmet telefonu kilitlersen o zaman işte hiç bağlanamayız, biliyorsun değil mi?
Biliyorum Ömer, biliyorum.
Sadece hatırlatmak istedim.
İsmi Terzi. Terzi. Bununla alakalı ne olabilir? Of. Terzi. Bartelemi. Bartelemi buldum.
O kim?
Terziliği bulan kişi. Bu adam bin sekiz yüz elli yedi yılında terziliği icat etti. Evet, parola bu olmalı.
Hayır, olmadı. Bu da değil.
Mehmet, son hakkın. Telefon kilitlenmeden gir şu parolayı.
Belki de terziliği bulduğu gün değil, doğduğu gündür adamın.
Tamam da ya öldüğü günse?
Doğru, o da olabilir ama tek bir hakkımız var. Yoksa telefon kilitlenecek.
Tek seçeneğimiz var arkadaşlar. Ya parolayı terzinin doğduğu güne ya da öldüğü güne şifrelemişler.
Yapacak bir şey yok, dene birini.
Evet, bağlandım. İnterneti açıyorum.
O zaman anlaştık terzi.
Tamam, dediğiniz gibi olsun.
Detayları yarınki toplantıda konuşalım.
Yarın toplantı yapacaklarmış.
Örgütün tüm liderleri o toplantıda olacak.
Örgüt liderleriyle yapacaklarmış toplantıyı.
Ayrıntıları orada konuşacaklar demek ki.
Tamam da bu kadar üst düzey liderlerin gelişi çok dikkat çekmez mi?
Merak etme, o kadar salak değilim. Toplantıyı Rus istihbaratının ofisinde yapacağız.
Toplantı Rus istihbaratının ofisinde olacakmış.
Ayrıldılar. Terzi araçtan indi.
Toplantıya girmenin bir yolunu bulmalıyız.
Geri dönün arkadaşlar.
Operasyon iptal mi?
Hayır, daha iyi bir planım var. O ofise gireceğiz. Yıllar önce çok gizli bir operasyonun düğmesine bastık. Onlar bizim içimize adamlarını sızdırırken biz de onların içine adam sızdırmayı hedefliyorduk. Ve sonunda başardık arkadaşlar. Bu operasyonda birisi vardı. Vatanı için bütün sevdiklerinden vazgeçen biri. Bu operasyonun bütün parçalarından birisi. Sizin düşmanınız sandığınız birisi. Bu adamın ismi Sancar Menderes.
Artık birlikte görev alacaksınız. Şaşkınlığınızı anlıyorum. Ama şimdi şaşırmanın sırası değil. Çünkü sızmanız gereken bir Rus binası var arkadaşlar.